Hmm. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Tuğra ile oyun oynuyoruz. İşte karşınızdaki bu Tuğra. Tuğra bir şey diyecek mi?
Hepinize selam arkadaşlar. Ben de bugün aa, Ko Adasuyla oynuyorum. Bu bugün birlikte muz yeme oynayacağız.
Tamam. Evet şey e, bir de Tuğra dışarıdan konuşuyor. Şu anda a, yanımda.
Oyuna girelim mi?
Oyundayız ya zaten. Haydi girelim.
Hayır.
Ne bekliyoruz?
Hayır şuradan.
Ha olur.
Run, run şöyle.
Hangisi?
Run.
Ben Wilk Milk'e gireceğim. Wilk Milk'e girdim ben. Wilk Milk. Sen de gel.
Oyuncu yüksek diyor.
Ha?
Oyuncu yüksek diyor. Yani, yani belirli bir sayı. Gel.
Maria Allov'a gireceğim ben o zaman. Maria Allov'a gidiyorum. Tıkla.
Yok yok ben burada gezeceğim.
Ama gel.
Evet arkadaşlar, siz bu videoyu biraz iz- ileri alıp izleyebilirsiniz.
Tamam. Ne yapacağız şimdi biz?
Çünkü bin dakika sürebilir bu.
Ne yapacağız şimdi?
Bir dakika kaldı oyunun bitmesine.
Hayda. Ondan sonra da biz giriyoruz değil mi?
Evet.
İnşallah katil ikimiz olmayız.
Bak en, en yukarıda yazıyor.
İkimiz. İnşallah katil biz olmayız, değil mi?
Yani muz.
Evet. Ee, ben katil olursam e, en son seni öldürürüm.
Kötü örnek olma insanlara. Ya muz muz muz.
Yani muz banana ben,
Ço ço çocuklara kötü örnek olma.
ben götlü banana olursam ben götlü banana olursam e, en son seni öldüreceğim.
Aa, yukarılarda ne var bak. Aa bir şey diyeceğim. Bak yukarı bak şuradan. Biz buradan düşmüşüz.
Aa evet.
Yukarı bak. O sesi seyircilere de göster, izleyenlere de.
Baktım.
Yukarı bak.
Baktım.
İzleyenlere de gösterdin mi?
Evet. <gasps> Son e, otuz beş, otuz dört, otuz üç saniyemiz kaldı.
Gel ben senin tepene Dur gel gel ben senin tepene çıkayım, kaçayım şurada.
Saniyeler su hızında. Nasıl lan çıkacağım?
Neyse ben şunu şuna çık.
Oha benim benim banana şeyim.
Bir şey diyeceğim, ben bunu alayım mı?
Ha?
Robux'um var. Bunu alayım mı?
Bilmem.
Patlıcan kardeş.
Lıçkiri alabilir miyim ben sence? Bakayım.
Çıkar. Robux'un Robux'un yok ki.
Evet.
Bir şey bak bu.
Son sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, tamam, iki, bir, sıfır.
Bunun içinde bu ara sadece göz var bak.
Oyun başlayacak.
Flash over.
Ne yapacağız şimdi?
Ben bunu alayım mı? Robux'um var.
Ben ne yapacağız şimdi?
Bunu mu alayım mı?
Bilmem, al. Ne yapacağız şimdi?
Ya boşuna harcamayayım ben.
Ne yapacağız şimdi biz?
Dur ben bunu alacağım.
Ya tamam, nasıl oyuna gireceğiz?
O on beş saniyesi kaldı.
Ay.
Aldım.
Tamam. Aferin. İnşallah altıma sıçtırmazsın beni.
<laughs> Ben.
İnşallah gece yine elimi ateşine sokma, sokulmam da.
Yok yok olmazsın. Neyi seçelim?
sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Ne neyi seçelim? Ben seçtim.
Sinir ama nasıl gireceğim ben? Nasıl gireceğim?
Şuna şuna bas.
Bastım.
Ay ya da diğerine bas, ortadaki.
Escape. Tamam bastım. Ha? Tamam. Tamam kanka gel. Banana is.
Kanka kim? Kim?
Ay sıçacağım altıma.
Sen misin?
Ne kim kim? Anlayamıyorum. Neredesin?
Ben buradayım. Önündeyim. Gel.
Ah yanımdasın. Tamam geliyorum kankacığım benim. Katil şimdi seçildi mi?
Katil biz değil. Ya kötü örnek olma diyorum ben sana.
Tamam. Olsun.
Yerlerde pasta bul.
Bana burada.
Banana yani. Gel pasta buldum.
Kanka neredesin kanka?
Kanka aşağıdayım.
Ah sıçacağım altıma.
Bak şunu döndür, şunu döndür.
Banana tam yanımda.
Sakın yakalama, üç canım var.
Tamam. Ne yapacağım? Alt.
Bu ara ayrı gezebilirsin benden.
Tamam. Of kanka sen hiç bu oyuna girdin mi?
Girdim çok. on bin defa girdim.
Ee, kaç kez kazandın? Neredesin?
Bayağı bir kazandım yani.
Yukarı mı çıktın?
Yo, aşağıdayım.
Ay Allah'ım. Ben merdivenlerde duruyorum şu an. Seni bekliyorum. <gasps>
Beni bekleme, beni bekleme.
Tam kayboldum. Kayboldum. <gasps> Bak orada bir tane e, düşmüş mu düşmüş muz gördüm.
Sen de buraya. Yok artık. Görünmez muza takıldım.
Ben de muz görüyorum. Ben muz görüyorum.
Aa! Kaç!
Neredesin?
Ananı ananı avradı mı?
Neredesin?
Lan muz kovalıyor beni şu anda.
Sıçmak istiyorum.
Ya bir, bir canım kaldı. Kaç.
Hayır.
Aşağı in.
<gasps>
Kaç. Canını kurtar.
Muz beni bir yer yapmaz. Ben yiğit değilim ben. Yiğit değilim ben. Ben namnam değilim ben. Namnamları galiba...
Tamam kaçıyorum üst kata.
Oh! Yedi beni.
Yedi mi? Mahkum.
Mahmude otuz beş yenildi yazıyor. Ya benim ismim niye Mahmude otuz beş ya? Of neyse artık Tuğra'yı izleyeceğiz de. Neyse ben götümü sallayacağım.
Pasta yeri nerede? Kötü örnek olma diyorsun kötü.
Ya kanka nasıl gidiyorsun? Arkadaşlar Tuğra şu anda e, geçitten geçiyor. E, Tuğra şu anda Beşik'te.
Ya pastaları nereye koyacağız Allah aşkına, pastaları nereye?
Pastaları ne yapacaksın?
Aa burası. Buldum pastaları nereye koyacağız.
Çıkmaları iki, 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 ne yazıyor ya? İki dakika kalmış. Ha? <coughs> Altıma sıçacaktım. Mıtıs Cihal Pıcık mı?
Beni mi izliyorsun şu anda?
Dur seni.
Ya kanka burada ne yapıyorsun Allah aşkına, burada ne yapıyorsun? Evet.
Ben hemen seni izliyorum. Ha ha buldum seni. Bu sen bu musun?
Hayır. Ben mavi tişörtlüyüm.
Buldum seni. Evet arkadaşlar işte bu Tuğra'mız. Tuğra'mızı izliyoruz. Tuğra.
Ben ölümsüzlük alacağım. Dıgıdık dıgıdık dıgıdık. Bu arada dıgıdık ne anlamadım. Şurada bu arada benim bir tane canım kaldı.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Tuğra'nın kanalı Harika Panda'yı takip eder misiniz? Daha doğrusu pek onun kanalı olduğunu sanmıyorum ama
Şey, e, evet benim kanalım değil, bir, bir aydır şaka yapıyorum. <laughs>
bir şey desem kızar mısın?
Ne?
P C Piç.
Neyse, aha.
Kızdım ama bana ne?
Bir şey diyeceğim bu ara.
Bir de arkadaşlar ee, kay kay ha.
Bu ara şaka o, o, onu şaka şaka
Senin Kayra değil.
Ne?
Annem gitti mi?
Arkadaşlar birisi daha yenildi.
Ser.
Kız ne yapıyorsun, gel.
Şöyle sersene Alexandra.
Şuraya koysana değil.
Çek ucundan.
Tuğra kapanmasın.
Tamam.
Oh, ödüm patladı. Tuğra seni. Kalp mi aldın? Bana seni görür.
Çıkışa gidiyorum. Çıktım.
Tuğra Sonic açtı.
Banana isti kaçtı.
Tamam. Şimdi oyun benim yanımda mısın?
Evet.
Neredesin kanka? Ben seni şelalede bekliyorum ortada. Bak şelalede yüzüyorum şu anda. Gözüm.
Gel gel saklanalım. Beni bul.
Bir daha yenilmiş.
Bir şey diyeceğim. Senin kaç paran var?
E, kırk bir.
kırk bir mi?
Oo, takipçilerime bir, bir az. Takipçilerimden bir az. on para kazanmışım. Kim bana on para verdi?
Bilmiyorum.
Oha bak ne buldum ben.
Ne?
Rastgele kitty.
Rastgele. Rastgele kiti yani se, yani sadece muz yiyor. Ben bu eli kazanırsam ben bu, bu ben bu eli kazanmazsam benim adım Tuğra.
Pira pira.
Ne? E, en üstteki alışveriş merkezi.
Aha.
Ya da şu oy, oyun merkezi. Oyun merkezini seç.
Ah. Neredesin? Göremiyorum.
Ha, hangisini çevir?
Ortadaki, ortadaki.
Escape mi?
Aha. Eski.
İnşallah ben katil olurum ya.
Ya katil değil, muz. Kötü örnek olma diyorum ben sana bir saat.
Tamam.
Ben gidiyorum.
Ya merak etme. Herkes zaten şey, inşallah ben olurum işte. Banana mı ne? Amına kodum bananası. <gasps> Banana oldum.
Ne?
Bak, banana oldum. Yanımdaki kim?
Yanındaki bottu. Başka iki kişi seçilmiş. Ama
En son yeni seni yiyeceğim bananam. Ya.
bu arada elini çeksen.
Bananalar buradan.
Çek, çek elini çek. Ay korkuyor.
Duam kabul oldu, Allah'ım teşekkürler de ben yine baba seni en son yiyeceğim.
Beni yiyecek misin? Oh. Ama di- diğer diğer muz beni yiyebilir.
Ben korkulu bananayım, merak etme, ben seni korurum. Salak banana benim.
Oh! Lan iki, ikiniz de buradasınız.
Ne? Neredesin?
Lan!
Buldu mu seni? Vay! Nasıl insanları yiyeceğim?
Ee, sadece üstüne git. Yer o sen. Otomatik yer.
<gasps> Para buldum. Muz parası. O sen misin?
Nerede ki?
Az önce.
Dört dakika içinde. Ah ben seni görebiliyorum. Lan bizim tam önümüzdesin.
Ne? Neredesin? Gelin yanımıza. Merak etme, sizin yemem.
Ta üstüne. Anam!
Ne oldu? Buldu mu sizi?
Bir, biri, birisini gördüm.
Ben buradayım. Gördüm seni sanki. Bakın şeye geldim ben. Bana bak.
Perdenin, perdenin arkasındaydım ben az önce.
<gasps> Kaçıyor olan kız. Keşke mutaza, mutaza atabilsem mut. Muz muz.
Atabiliyor.
Ama bende yok. <gasps> Bir şey buldum. Şalte pasta buldum. Nam nam. Niye yemiyorum?
O, o, o onu sadece ee, şey
Ah! Öldürmüşler muzu. Bananayı öldürmüşler.
gördüm. Aa sen orada mısın? Ben az önce oraya gelmiştim.
Aa, neredesin sen?
Ben Lan lan lan!
Yanımda diğer banana.
İkiniz de geliyorsunuz.
Hayır, hemen kaç oradan. Hemen git.
Kaçtım. Saklandım, saklandım, saklandım. Bir şey yok. Buraya gelmesin.
Bak şimdi. E, perdeli yerlerden sakın, sakın muzlu ışık olan yerlere gelme.
Pa
Şu anda yanımda
ben, ben orada iki tane kapı var ya, oradayım ben.
iki tane kapı olan burada mısın yani?
Aha.
Bak bak. Yanıma gelebilirsin, ben buradayım.
Diğer muz?
Diğer muz şu kapının ardında. Ben sana haber veririm.
Ben, ben burada saklanarak şuradaki bulmacayı açıyorum.
Sakın oraya gitme. Muz hala orada.
Ha, gördüm. Gördüm onu.
Buraya gel. Buraya gel. Lan kaç.
Kaç. Hayır lütfen.
Ya. Kaçıyorum, kaçıyorum. Haldır haldır haldır. Koş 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 koş.
Tamam, ben seni yiyormuş gibi yapacağım. Ben seni yiyormuş gibi yapacağım.
Haldır haldır haldır. Kaç. Geri, geri git, geri git. Üstüme gelme, üstüme gelme. Can, canım gider.
Ben yapmıyorum ki.
Canım gider.
Ben değilim.
Lan kaç. Ye Lan.
Kanka ben değilim. Bak duvardaki benim, bak şu anda zıplıyorum.
Tamam oradan ayrıldım ben.
Oh, neredesin?
Banana beni yemeye çalıştı.
Neredesin?
Bir canım kaldı.
Neredesin kanka, neredesin?
Al. Ya.
Yedim seni.
Sen mi yedin?
Hayır.
Ya diğer muz yedi beni ya.
Ben etrafta dolaşıyordum. Çıkayım bu oyundan. Bu hiç eğlenceli değil artık.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik.
Ama birazdan yeni video gelecek. Bye bye.
Evet.
Goodbye.